Sen al bunu oğlanın odasına götür.
Ya yok ya. Ben iğreniyorum ya. Sen götür.
Mesut temizlik yapacağım. Götürür müsün şunu?
Sen götürür müsün? Benim de korkularım var hayatım.
E Mesut'cum bak şimdi kırılacak bunu.
Hayatım götürür müsün?
Mesut'cum rica ediyorum sen, sen götür.
Götür. Allah! Kaçtı gidiyorum.
Hey, hayır. Ama Mesut, Mesut eşyaların altına girdi. Yandık ki yandık. Ne yapacağız Mesut? Ne yapacağız? Ay Mehtap'ın evinde el kadar böcek çıktı diyecekler ya.
Ah, çık.
Ya ne oluyor? Ne bu gürültü?
Senin o Zeki kardeşi Zeki var ya. Ha, zooloji dersinde bilmem ne inceleyecekmiş. Sarı Ömer diye bir örümcek türü getirdi eve. Hayvan da kutusu kırıldı, hayvan kaçtı.
Ay rezil oldu isteme törenim.
Ay Mesut kurban olayım bir şey yap ne bileyim.
Ne?
E, böceği bulmaya çalış, çağırmaya çalış, bir şey yap. O böcek bulursun ne olur kurban olayım.
Pis, pis, pis. Ya, ya panikte ne yaptırdın bana Allah'ını seversen ya?
Pis ne lan?
Örümcek nasıl çağrılır ben nerede bileyim?
Ben ne bileyim ya. Ama
Ha geldiler.
Geldiler.
ortalık cam kırıyor benim hemen şurada.
Geldiler, rezil oldum. Rezil oldum Ozan'a da ailesine de rezil oldum. Ben ne yapacağım? Rezil oldum baba.
Ya olmadık.
Tamam.
Bir dakikada olmadık. Halledeceğiz. Şimdi herkesin gözü örümcekte olacak, tamam mı?
Tamam.
Hep birlikte sıkıntı olmadan bunun üstesinden geleceğiz, çaktırmayacağız.
Tam çaktırmaya.
Bak sakın çaktırma.
Tamam.
Soğukkanlı ol, seni biliyorum. Hadi yürü.
Tamam hadi süpürdüm açabilirsin.
Koydum anne, açıyorum.
Kapıyı açsın.
<laughs>
E, açıyorum.
Aç.
Aç.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Nasılsın Çiçekçim Mesut Bey?
Efendim, hoş geldiniz Nazlı Hanım. Hoş geldiniz. Alayım ben onları efendim.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Alayım efendim, alayım.
Merhaba, teşekkür ederim efendim.
Yo bırakalım oraya.
Çok sağ olun.
Çok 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 teşekkür ederiz.
Şöyle yardım edersiniz. Çok sağ olun.
Vereceğim sen de onu.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ee, Çiçekçim, e, sana layık değiller ama şöyle.
Yo, bence layıklar.
Ha.
Sağ ol.
Ha, iyi, iyi.
Ee, ben o zaman e, şunu vazoya falan koyayım. İkramlara da bakayım, geleyim.
Tamam annem. Ee, annem sen onları vazoya koy.
Tamam.
Vazoya koyarken de konuştuğumuzu unutma. Şeyi şey yapmadan şey gelme.
Tabii tabii annem, şey yaparım, siz de şey yapın.
Tamam.
Hep şey, tamam hadi.
Ayakta kaldınız. Buyurun lütfen geçin oturun. Lütfen kendi eviniz gibi, dünürlerinizin evi gibi lütfen. Ha.
Hayırdır efendim? Ee, lazer tutulmuş kedi gibi sürekli etrafa bakıyorsunuz. Ozancığım, müstakbel kayınvaliden ve kayınpederin yüzüme bakmıyorlar. Göz teması kurmuyorlar benimle. Alınmalı mıyım?
Aa! Yok efendim, ne alınması öyle bir şey. Olmaz, <laughs> olamaz öyle bir şey. Biz geldiğiniz zaman sizin gözlerinize bakmıyoruz. Yani gerilmeyin, yanlış anlamayın diye.
Ha.
<laughs> Yoksa kibarlıktan yapıyoruz bunu yani. <laughs> Yoksa öyle değil mi Mehtap?
Tabii ki. Aynen öyle Nazlı Hanımcığım. Ee, biz böyle sizin gibi e, gerçekten kişisel sınırlara çok önem veriyoruz. Çok örtüştüğümüz çok fazla yer var aile olarak.
Tam benim kalemim bir cevap. Ben de Nazlı da öyleyiz.
Aynen, biz hiç öyle samimiyet denen şeyi sevmiyoruz.
Ya, değil mi?
Samimiyet ne yani? Hayır.
Şimdi çıkartmışlar bir şey, cana yakın.
Ha.
Yok, sıcakkanlılık. Yok, bizde yok. Biz mesafe insanıyız, mesafe aşığız.
Ay, ay, ay çok rahatladım efendim. Ben paşa torunu olduğum için e, cıvık dünürlerle anlaşmam imkansız efendim. <laughs> Mesafe şart.
Şart. Çok.
İyi, herkes bu kadar güzel anlaştığına göre o zaman yaza düğünü yaparız öyle değil mi? Ha? <laughs>
Bakalım, bakalım evladım. Gerçekten dediğin gibi dünürlerle iyi anlaşır isek ne için olmasın?
İnşallah bizim de şey.
Ta.
Ne oldu ya?
Aa! Aa! Düğün var. Sevinçli bir haber. Heho! Keko, düğün. <laughs> Çok iyi. Yaza düğünümüz var. Ah, çok sevinçten efendim.
Bu kadar sevinç de biraz fazla gibi geldi ama.
Efendim ilk göz ağrımız bizim çocuğumuz. Onun mürüvvetini görmek bizim için her şey çok önemli yani.
Evet, çok çok mutlu olduk.
Elbette efendim, elbette.
Çocuklarımızın mürüvveti için coştuk kaldık. <laughs>
Biz de efendim oğlumuzun mürüvvetini görmek için sabırsızlanıyoruz. Hatta Fikriciğimle konuştuk biz. Nişantaş'taki evimizi eğer evlenirlerse çocuklara hediye etmek isteriz. Görseniz manzarası muazzam.
Ne güzel, ne güzel, harika. Sağ olun.
Ee, sizin e, düğünle ilgili fikriniz nedir? Yani nerede yapalım düğünü?
Orada!
Nerede?
Öyle orada, burada olur, orada olur, şurada olur. Olur, her yerde olabilir yani. Siz de ne söylerseniz orada olsun. Önemli olan düğünümüzün olması yani. <laughs> Orada.
E, efendim siz nereye bakıyorsunuz acaba?
O zaman bakma. Bak benim kızıma iyi bak. Ağzına tükürürüm seni. Efendim. Yok. Yani bu bugün her şey burada konuşulacak. Bir baba olarak benim konuşmam gereken şeyler var. Tabii. Babalar bunları konuşur. Analar da ağlar. Analar ağlar, analar gider, o ağları ağlar duvardan alır ağlar. O ağları alır oradan ağlar. Ağlar ağlar.
İşte tabii adam kız babası yani biraz tabii anlayış göstermek lazım.
Evet, anlayış gösterin bak gözüm üstünde damat. Ona göre.
Ay, ay ne olur. Ay böcek mi var yoksa çok tiksinirim efendim.
Aşk olsun Nazlı Hanımcığım ya. Kazıdık buraları hep, ne böceği tertemiz evde. Ben onun için öyle sertene vurmadım yani duvara.
Ni- niye vurdunuz?
Niye? <laughs> Gözüm gazeteye takıldı. Ekonomi sayfasında kalmışım. Ee, Dow Jones borsası sert bir düşüş yapınca ben de hay aksi dostum lanet gele anlamında öyle sert vurdum yani.
Yani dünya borsasıyla ilginiz ne olduğunu bilmiyordum. Neyse borsa demişken. Lavabo nerede acaba?
Lavabo şurada efendim. Buyur. Hemen solda.
Efendim, kendi ellerimle size şöyle poğaça yaptım ben.
Ay ay.
Ah, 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 ah.
Afiyet olsun.
Kızımız hem kibar hem güzel hem de hamarat efendim. Çok da güzel koktu.
Ay çok teşekkür ederim. Şey ben kahveleri yapayım o zaman.
Evet, evet, tamam. Anneciğim, çok güzel değil mi anneciğim? Bak Çiçek çok tatlıdır. Gerçekten tanıdıkça daha çok seveceksin onu. Yani hem ailesi hem Çiçek kendisi kaliteli ve çok kibar insanlar.
Ay pek hoş, pek hoş. Paşa soyundan gelen ailemize de böyle bir gelin ve böyle bir dünür yakışır efendim.
Sağ ol. Eksik olma.
Oh! Vallahi mis gibi koktu.
Oh!
Gel.
Vah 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 vah.
Poğaça, poğaça.
Neymiş o ya? Gelinimiz mi yapmış?
Gelinimiz yapmış, sana da ikram etmek isterim canım benim bak. Şu herhalde aile değil mi?
Ömer adamın ensesinde.
O peynirler o da şey.
Ben e, elimi yıkamayı unuttum, affedersiniz.
Allah kahretmesin. Ensesinde mi gördün mü kız? Sen ensesinde mi?
Evet. Vallahi billahi gördüm ha.
Yemin et ne diyorsun?
Abi yapışmıştı adamın.
Böyle mi? Ölmüş olmasın. Allah belanı vermesin. Kız sen de.
Elimi yıkamamışım da.
Yürü ya. Yürü. Sen kimsin ya?
Vallahi büyükmüş, tam ortasındaydı, böyle yapışmış.
Anasını avradını.
Ne oluyor ya? Niye, niye vurdunuz Mesut Bey?
Siz ellerini niye yıkamadın sen?
Nasıl yani?
Efendi, efendi bakın. Ben baştan söyleyeyim size. Burada geldiniz tuvaletten parçalar yiyorsunuz. Benim kırmızı çizgimdir. Hijyene ben tutuluyorum. Öyle yani ben kaynar sular boşandı. Kan beynime sıçradı. Lütfen. Sevmiyorum bu işleri.
Hayır ben yani yıkadım ama bir daha yıkayayım isterseniz.
E, lütfen rica edeceğim ya. <clears throat>
Şimdi Mesut Bey, sizi son derece takdir ediyorum efendim. Hijyene verdiğiniz önem beni ziyadesiyle mesut etti. Ama sizden rica ediyorum, kocamın kafasına bir daha vurmazsanız sevinirim.
Çok özür dilerim tabii ki çocukların heyecanı bize de <laughs> yansımadı değil öyle mi tabii.
Evet. Çok baksana Ozan'ım nasıl heyecanlı canım benim.
Ah.
Ay!
Evet, aşırı heyecanlıyım gerçekten.
Ay, ay.
Çünkü sonuçta ilk defa bir ilişkim bu noktalara kadar geldi. Yani Çiçeğin de öyleymiş. Çiçeğin de ilk ciddi ilişkisi olarak duydum ben. Öyle biliyorum yani. İlk yemek...
Ömer!
Ben?
Ömer, Sarı Ömer. Öyle biri vardı ama sonra yok oldu gitti. Önemsiz biri yani.
Bana çok bahsetmedi ama yani.
Öyle bahsedecek birisi değil zaten. Ömer diye biriydi. Ne oldu Ömer'e? Nerede gördün mü Ömer'i?
Karşıda.
Karşı.
Nasıl? Şu anda karşı apartmanda mı yaşıyor?
Ee,
İçeri girdi.
Aa, hapse mi girdi bir de? Nasıl yani ben? <laughs> Yani... <laughs> Benim biraz kafam karıştı. Bir müsaadenizle ben gidip bir çiçekle konuşacağım.
Hay Allah, hay Allah.
Ay canım benim hiç rahat etmedi gidip yüz yüze konuşacak demek ki.
Tabii mecburen.
Şey yapacak.
Mesut Bey.
Hı.
Yani çocuk şey değil.
Bir kez daha yıkadım.
Yıkadım. Elinize sağlık. Ya lütfen hiç oturmayın. Bizim evin manzarasını görmeniz lazım.
Nasıl?
Size balkondan gelin göstereyim. Lütfen.
Hayır ne gerek vardı şimdi anlayamadım ben yani.
Nazan Hanımcığım.
Hay Allah.
Efendim gerek var, gerek var.
Hayır Nişantaş'tan dedim ya manzara.
Rica ediyorum lütfen. Ha, balkona bir bakın. Hem bir nefes alırız, temiz hava. Sen de arkadan bu işleri hallet.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.